Gençler selam, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Bloodwash'a devam ediyoruz. Muhtemelen artık son bölüm. Bir önceki bölüm buradaki ateş etmiştik ve hala mermimiz var mı emin değilim. Herhangi bir gösterge olmadığı için kaç mermimiz kaldığını bilemiyorum. Fakat mermimiz var mı yok mu da öğrenmek için açıkçası silahımı ateşlemek istemiyorum. Dolayısıyla biz neyle ilerliyoruz arkadaşlar? Elimizde bıçakla ilerliyoruz. Her ne kadar bıçağımızı kullanmak için bir e, dinamik olmasa da oyunda, fakat elimizde bıçağımız varken kesinlikle ben daha iyi hissediyorum kendimi şu an. Sıkmam gerekirse kesinlikle buradan hızlı menüden direkt şeyimize de geçebiliriz ama şimdilik sanırım ellerimiz boş olsun. Böylece dikkatimiz daha az dağılacaktır. Aa, fener doğru. Biz bir önceki bölümlerde fener de almıştık. Oğlum çok tatlı. Yalnız e, artık bıçak değil abi. Yüksek ihtimalle silah ve bulabilirsek sanırım buradan bir yerden mermi de bulabiliriz diye düşünüyorum. Sanırım oyun şey yapmamızı istiyor ya. Hani böyle aralarda sanki çıkıp böyle oh! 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 Oğlum ne oldu lan? Lan ne oluyor abi? Ama abisi şurada birileri var. Yapmayın. O, ben sıktım ama az önce. Vallahi sıktım. Abi çok telaş hatta var. Masum bir... <gasps> Oğlum yapmayın, gözünü seveyim. Nereden her yerden gelecek aslanımı söylüyorum belli. Yüksek ihtimalle bizim mermi vesaire bulmamız lazım. Çünkü mermi kutusu bulduğumuza göre abi mermilerimiz sınırlı, sınırsız değil. Bak. Bak. Ha şey. Orada gördüğümüz heykel de o. Eğer heykeller canlanmıyorsa, yani ne bileyim böyle heykellerin yerine geçmiyorsa sorun değil. Fakat geçiyorsa bir tık sorun. Ve kutuların içinden geçmediği için bu bence güzel bir şey. Dostum. Ya heykellere spawn olmazsa sorun yok ya. Vallahi billahi yapmayın abi. Gözün... Oğlum o ne lan? Abi yapma ya, bu ne? Oğlum bu ne lan? Aa bebek var içeride. Aa, vallahi sıkarım ha. Allah canımı alsın sıkarım. Nasıl bir pislik. Gördüm. Vallahi var ya, köşeye geçeyim ben. Evet abi. Çok çok iyi. Köşe çok iyi. Şuraya bakıyorum. Sağdan gelirse vurabilirim belki. Emin değilim. Bekliyorum. <gasps> Allah belanı versin ya. Oğlum. Yapma abi, kendine gel. Yapma, bağırma abi. Bağırma. Öldürmüyor. Bağırma. Dur. Dur be abi. <laughs> Oğlum bu nasıl bir... Bu nasıl bir korku efekti lan? Yapma abi ya. Nasıl savaşacağız abi bu herifle? Kafasına mı sıkmam lazım benim bunun? Ama abi anlamıyorum. Kafaya sıkmam lazım gençler. Kafaya sıkmam lazım. Bak şurada şeyler var. Ee, ortada... <gasps> Allah belanı versin. Wow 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 wow. Abi. Oğlum öleceğim lan. İlerlememiz mi? Allah belanı versin lan senin.
Öldürdüm. Abi. What? Sanırım var ya bir kere daha yapsaydı ölecektik ha. Çok ciddiyim. Tüm samimiyetimle söylüyorum bir kere.
It all makes sense now.
Ha şimdi her şey rayına otur, yerine oturuyor.
Louis Kennedy wasn't killing all those women.
Louis Kennedy kadınları öldürmedi. E kim öldürdü abi? Ha bu kim abi o zaman? Rahim Deşen?
It was Samantha.
Samantha öldürdü.
After Louis locked her in the laundromat and burned it down, she survived.
Aa bir dakika. Samantha kaçırdıkları dedikleri kızdı yani. Kaçırılan işte ee, kötü amellere alet edilen. Louis onu kaçırdıktan sonra Laundromat'te bu yanan yerde o bir şekilde hayatta kalmayı başarmış abi kadın. E sonra?
And she must have lost her baby, though.
Abi bebeğini kaybetmiş olmalı.
With almost being killed, losing her child, and being terribly burned, she completely snapped.
Ha, az kaldı öldürülüyordu. Çocuğunu kaybetti ve acayip derecede yandı vücut. Dolayısıyla <clears throat> aklını yüksek ihtimalle kaçırmış olmalı.
She killed Louis, and then set her sights on killing others who had something she didn't.
Louis'i öldürdü ve sonra aa yapmadığı bir şeyle suçlandığı için anladığım kadarıyla ee,
Oh, God.
diğerlerini mi öldürmeye başladı? Ey maskesini çıkartabilecek mi? Çok yaklaşma. <laughs> Rica ediyorum yapmayın bir daha. Çok aa bitti mi abi acaba oyun? Ben son bölümü belki uzun olur diye saklamışım. dört dakika oldu abi video şu an. Atmam gerekirse dört dakika atacağım bu videoyu gençler, bilginiz olsun. Çünkü abi bitmiş olamaz. Bir önceki bölümü o kadar acayip yerde demek ki durdurmuşum ki ben sanıyorum büyük bir boss savaşı gelecek vesaire olacak vesaire olacak. Abi şaka yapıyor olmalısın gençler. Attığım sanırım en uzun en kısa <laughs> final videosu olacak. Her neyse. Bunca zaman mı bekledim ben yahu? He? Her neyse. Bloodwash. Evet güzel bir oyundu. Ben keyif aldığımı söyleyebilirim. Ee, zordu. Sound effects'ler bazen çok patladı, bazen azdı. Ee, jump scare'ler biraz belki ucuzcaydı fakat türüne göre kesinlikle keyif verdi. En azından böyle belki çok yüksek görselli oyunlardan korkmayabiliyoruz. Çünkü çok çok daha iyi oyunlarla ee, korkutulduk fakat bu oyun kesinlikle güzeldi abi. Ben oldukça keyif aldım. Ee, bu yapımcının daha başka bu tarz oyunları var mı emin değilim. Fakat Steam kütüphanemde oldukça korku oyunu olduğu için yavaş yavaş onları da oynayacağım ve bu tarz korku oyun aralarında yok bildiğim kadarıyla. Fakat bulduğum takdirde emin olun bu tarz e, PlayStation bir grafiklerine sahip korku oyunlarını oynamak ve sizlerle paylaşmak istiyorum gençler. Her neyse çok kısa bir video oldu, özür dilerim. Fakat ben dediğim gibi uzun video sanıyordum. Önceki videonun sonuna da ekleyemem artık çünkü onu da paylaşmış bulunuyorum. Her neyse. <laughs> Bir sonraki bölüm gençler. Ee, devam eden korku seri... Abi bir dakika. Oyun. Ee, Bitmemiş. Aa, oyun bitmedi. Bir dakika.
Well, I was pretty upset to be woken up so late for an impromptu autopsy.
Ee, çok geç saatte otopsi yapmak için uyandırıldığım için çok sinirliyim.
But when they told me that it was the actual Womb Ripper, well, I got down here as soon as I could.
Ha ama fakat ama bunun e, gerçek karın deşeni bulduklarını ve gerçek karın deşeni olduğunu söyledikleri için e, koşarak buraya geldim.
I can't believe that it turned out to be Samantha Rhodes, who'd gone missing and was presumed dead years ago.
E, bunun e, yıllar önce kaybolan ve öldüğü zannedilen Samantha Rhodes olduğuna inanamadım. Hakikaten abi ciddi misin? Burada bilgisayar, e, burada bir masa. E, bunu bir gün temizlemem lazım. Dostum pis bir şey yok zaten. Sadece pizza kutusu. Emin değilim morglarda pizza kutusu bulunur mu? Morgda pizza yenir mi bilmiyorum. Bu konuda uzman değilim. Fakat buzdolabı. Ee, a, öğle yemeklerini ve e, çeşitli vücut parçalarını burada tutuyorum diyor. Bu kadar uzman değilim. Belki de tutuluyordur abi, emin değilim. Otopsiye başla. Oğlum ciddi misin? Oha. Bu ne? Cam şey dolap. Otopsi yapacağız. İlk defa bir oyunda otopsi. Aa, başladık. Harika. Uh, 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 uh. Uh-oh. What the hell? Aa, elektrik gitti. Ne alaka abi? Ee, sigo şey şarteller koridorun sonunda, hemen geri döneceğim. Hiçbir yere gitme. <laughs> Şaka. Sakın bir yere gitme. Şaka değil. Sen yine de bir yere... Oğlum, oyun bitmedi yalnız ha. Gayet güzel abi. Gayet güzel. Arkama bakıyorum. Silahım yok çünkü biz ee, morg görevlisiyiz. Allah belanı versin. Ha, ışıkı biraz söndüremiyoruz. Harika abi. Harika. Buradan çıkabiliyor muyuz? Hayır. Oğlum çok acayip yerler ya, samimi söylüyorum. Allah kolaylık versin, aramızda morgda çalışan varsa abi zor ya. Ciddi manada zor ya. Çok fazla korku filmi izledim abi. Böyle morgda işler ters gidiyor, ölü kalkıyor vesaire. Şimdi gideceğiz. Yerinde bulamayacağız belki ee, Samantha Rhodes'u. Bak abi ben biliyorum başıma gelecekleri ya. Yapma be abi. O gitmiş. Buradan acilen dışarı çıkmam lazım. Niye abi? Burada kalalım. O gittiğine göre buradan gitmiştir. He? Yüksek ihtimalle buradan gitti zaten. O yüzden biz burada durursak bence güvendeyiz. Yüksek ihtimalle böyle bir şey başıma gelse kesinlikle böyle yapardım gençler. Bilginiz olsun. Asla gitmezdim abi. Niye gideyim ki? Zaten buradan gitti. Allah belanı versin.
Aa, it's not over diye bir achievement kazandık. Oğlum devamı gelecek demek ki oyunun. Bak sen şu işe ya. Ne güzel bir plot şey yapmışlar sonuna. Beğendim. Gayet güzel abi. O zaman ee, az önce söylediğimi tekrar etmeyeceğim. Ee, Bloodwash iki olursa eğer görüşüyoruz gençler. Olmazsa da diğer korku oyunlarını diğer serilerde görüşeceğiz tabii ki. Ee, genç dostlarım, çok teşekkür ederim izlediğiniz için, seri boyunca benimle beraber olduğunuz için. Bir sonraki bölüme devam eden serilerde görüşüyoruz. O zamana kadar kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.